Şimdi Mersin'e gidelim. Polis evine düzenlenen terör saldırısında bir polis şehit oldu, dört yaralı var. İki terörist etkisiz hale getirildi. Yaralılardan biri de yine polis. Soruşturmadaki son bilgileri bölgeden gazeteci Beycan Üç Kardeş'ten dinleyelim. Beycan.
Evet Serap Bilet, az önce ifade ettiğim gibi dört yaralı var, yaralı var. Bir tane şehit polisimiz var, Sedat Gezer. Şehit polisimiz için saat on bir sıralarında İl Emniyet Müdürlüğü bahçesinde bir tören düzenlendi. Yaklaşık bir saat kadar sonra da Mersin Muğdat Camii'nde düzenlenecek törenin ardından Akbelen Mezarlığı'nda defnedilecek şehit polisimiz. Serap Bilet, biz dün akşam saat yirmi üç itibariyle sürekli yayın yaptık bu bölgeden ama olayın olduğu mekanı daha yeni girebildik. Şu anda bulunduğumuz yer saldırının gerçekleştiği nokta, sıfır noktası. Mersin Polis Evi'nin giriş noktası burası. Hemen karşımızda bina. Bu yol aslında e, dün akşam gösteremedik, bugün gün boyu gösteremedik. Sürekli vatandaşın kullandığı bir yol, araçlarla gidip geldiği, konut alanlarına gidip geldiği bir yol. Şu anda bulunduğumuz noktaya teröristler buraya kadar geliyor, araçlarını buraya bırakıyorlar. Hemen sağ tarafta bulunan patika yoldan yirmi metre ötedeki şu anda yıkılmış olan kulübenin oraya gidip saldırıyı gerçekleştiriyorlar. Tabii polislerin de müdahalesiyle e, çok daha e, büyük bir facia yaşanmıyor ama bir şehidimiz var ve yaralılarımız var. Olayın sıfır noktasındayız dedik. Meydana, olayın meydana geldiği yerdeyiz dedik. Güvenlik güçleri gece sabah saatlerine kadar bu bölgede arama tarama çalışmaları yaptılar. Olay yeri inceleme ekipleri bu bölgenin her karış toprağını, her karış bölmesini araştırdılar. Saat on bir e, itibariyle de buradaki trafiği açtılar. Bu saate kadar da burada bölgede kuş uçurtulmadı. Serap Belet, yaralılarımızın durumu iyi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da dün gece saatlerinde buraya geldi. Olay mahallinde incelemelerde bulundu. Daha sonra da e, yaptığı açıklamayla teröristlerin isminin, bir teröristin isminin belli olduğunu e, söyleyerek olayın meydana, olayı meydana getiren terör örgütünün de belli olduğunu söyleyerek yaralıları ziyaret ettiydi. Yaralıları ziyaretinin ardından sabah saatlerinde tekrar buraya geldi ve patlamanın meydana geldiği polis evinde konakladı. Şu anda da şehit cenazesinin olduğu yerde. Az önce ifade ettiğim gibi bu bölgedeki trafik açıldı Serap Bilet. Ancak dün akşam yaşanan e, vahşet diyelim, vahşetin izleri hala mevcut e, yerinde duruyor. Gördüğüm kadarıyla kulübe tam yıkık vaziyette. Hemen arka tarafında da e, kamelya gibi bir nokta var. Orada da büyük bir e, hasar görülüyor. E, güvenlik güçleri olayın içerisinde henüz bizi almıyorlar.
Evet.
E, uzaktan genel durum bu Serap Bilet.
Evet, çok teşekkürler Beycan Üç Kardeş. Mersin'den terör saldırısının olduğu noktadan son bilgileri aldık.